Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz ama kaydıraklar su maviye değersek yani bir şey demeyeceğiz de oyun öyle değil ama ama okulda bir gün geçireceğim ve okulumuza gidiyoruz. Yani okulda ders işleyeceğiz şu an. Skuterla gireceğim. Okul, okulda hiçbirisi yok arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama abone olursanız yeni videonun devamı gelecek. O yüzden kanala abone olun. Bildirimleri açın. Bildirimlere abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Videoda başlıyor zaten. Ve birisinin evine izinsiz gireceğim şimdi. Görünmeden. Görünmez gibi olacağım ama olmayacağım yani. Arkadaşlar şimdi kendimi ayarlayacağım. Oraya yangın çıkıyormuş. Bunu şimdi erken değiştirmem yok. Hmm. Adamlar koyayım. Aa, bu ev yanıyormuş ya. O yüzden bu buraya girmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapayım? Yorumlarda yazın. Yani şimdi biz oyuna çıkacağız. Hatta çıkmayacağız arkadaşlar. Küçük küçük oy küçük küçük büyük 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 büyük. Arkadaşlar ne güzel döndüm. <coughs> Arkadaşlar şimdi şimdi yapıyoruz. Hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Şuraya geliyoruz. Buradan rafın üstüne çıkıyoruz.
Bakalım. <coughs> Arkadaşlar gizli kitabı oradan alınıyor. Videolarda görmüşsünüzdür. Ve bunu bunu alma destek edeceğim. Evet ben arkadaşlar birisiyle şey olduk. Arkadaşlar artık çocuğum var. Onu şimdi şimdi oyun salonuna götüreceğim. Orada biraz eğlensin. Hiç atamadım. Arkadaşlar videoyu bitirmek ama abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Gelin. Arkadaşlar görüşürüz.